Bu çalıştayda neler var diye biraz e, kulağımıza gelen duyumları söylediğimizde evet, birden fazla değil o çalışmanın içerisindeki e, yapılacak olan yeni E Y T çözümü. Yani çok farklı fonksiyonlar içermiyor. Bunu biz de duyduk.
Hı hı.
E, çok dar alanda bir çalışma yapılıyor. Yani birkaç alternatif üzerinde değil de Sayın Bakan'ın da söylediği gibi tek alternatif üzerinde bir çalışma bekleniyor. E, ve bu da yeni bir yaş e, ortaya çıkartabilecek nitelikte gibi duruyor. Yani şöyle açıkça söyleyebiliriz. Tabii ki biz kanun taslağını görmeden sadece e, edindiğimiz bilgiler ve duyumlarla bunları aktarabiliyoruz. E, kadın için ve erkek için e, yeni bir yaş karşımıza çıkabilir. E, diyelim normalde elli beşi bekliyorsa bir erkeğin elliye kadar belki e, emekli olma ihtimali doğabilir. Kadın elli ikiyi bekliyorsa belki kırk sekize kadar emekli olma ihtimali doğabilir. E, burada ama tek çözüm dediğimiz çözüme yönelik bir şey e, gözükmüyor.